Anapolon, oksimetolon içeren bir ilaçtır ve anabolik steroid olarak sınıflandırılır. İşte Anapolon hakkında önemli bilgiler. Kullanım amaçları: ağırlık kazanma ve kas kütlesi artırma amacıyla kullanılan bir performans artırıcı ilaçtır. Temel bileşiği: Oksimetolon, anapolon olarak da bilinir, vücutta protein sentezini artırabilir ve kas gelişimine yardımcı olabilir. Kullanım alanları: Bu tür ilaçlar, özellikle kas kütlesi kazanmak isteyen sporcular veya bazı tıbbi durumlar nedeniyle kilo kaybı yaşayan hastalar için reçete edilebilir. Doktor gözetimi. Anapolon gibi anabolik steroidlerin kullanımı genellikle doktor gözetiminde olmalıdır ve kötüye kullanım veya yanlış kullanım ciddi sağlık sorunlarına neden olabilir. Yan etkiler. Anapolonun yan etkileri kişiden kişiye farklılık gösterebilir ve kullanılan doza, süreye ve genel sağlık durumuna bağlı olarak değişebilir. Bu yan etkiler arasında karaciğer sorunları, kardiyovasküler sorunlar, hormonal dengesizlikler, sinir sistemi sorunları, kadınlarda maskülinizasyon, erkeklerde ginekomastia, akne, saç dökülmesi, kilo artışı, psikolojik etkiler gibi sorunlar bulunabilir. Anapolon veya benzeri anabolik steroidlerin kullanımı ciddi sağlık riskleri taşır ve doktor gözetiminde olmalıdır. Herhangi bir ilaç kullanmadan önce mutlaka bir doktora danışmalısınız. Kullandığınız herhangi bir ilacın yan etkileri hakkında doktorunuzdan bilgi almalısınız ve tedavi süreci boyunca doktorunuzla düzenli iletişimde olmalısınız.